Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Filiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Bugün sizlerle prepositions of place yani yer edatlarını öğreneceğiz. Yer edatları bir nesneyi ya da bir yeri bulmamızı sağlar. Peki bunları sırasıyla öğrenelim. 10 üstünde burada dikkat ettiyseniz top kutuya temas ederek üzerinde duruyor. Above ya da over üstünde temassız demektir. Burada dikkat ettiyseniz topun kutuyla hiçbir şekilde teması yok. Below, under, altında. Behind, arkasında. In front of, önünde. Next to ya da beside, bitişinde near yakınında in içinde out of dışında between arasında Bu da dikkat etmemiz gereken nesnenin iki cisim arasında olmasıdır. Şimdi bunları cümle içinde kullanalım. Cümleyi nasıl kuracağımıza bir bakalım. The ball is behind the box. Top kutunun arkasında dediğimde özne, fiil, yer edatı olarak sırasıyla yazıyoruz. En sona da diğer cismi yazıyoruz. The ball is in front of the box. Top kutunun önünde. Aynı şekilde the ball is under the box. Yani top kutunun altında. Şimdi bir de çoğul olarak görelim. İki tane kuş var ağacın üstünde. Nasıl söyleyeceğiz? The birds are on the tree. Yani kuşlar ağacın üstünde demiş oluyoruz. Burada öznem iki tane olduğu için özneme es ve ona uygun olan ar fiilini kullandım. Konu anladım bitti. Umarım anlatabildim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumda mutlaka belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.